Azerbaycan'dan ülkemize gelmek üzere havalanan bir C-130 askeri kargo uçağı Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü. 20 asker şehit oldu. Şehitlerin şehadet haberi ailelerine ulaştı. Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'ın şehadet haberi askeri yetkililerce ailesine ulaştırıldı. Şehidin İstanbul Büyükçekmece'de bulunan evinde haberi alan ailesi ve yakınları büyük üzüntü yaşadı. Evin bulunduğu siteye Türk bayrakları asıldı. Askeri yetkililer 39 yaşındaki hava pilot binbaşı Serdar Uslu'nun şehadet haberini Bursa'daki anne ve babasına ulaştırdı. Yenişehir ilçesinde yaşayan aileye taziye dileklerini iletti. Haberin ardından evin balkonuna Türk bayrağı asıldı. Şehit Uslu'nun eşinin 7 aylık hamile olduğu öğrenildi. 38 yaşındaki hava pilot binbaşı Nihat İlgen'in şehadet haberi Kayseri'deki ailesine ulaştırıldı. Askeri yetkililer İlgen'in Sakarya Mahallesi'nde ailesinin yanında bulunan eşine şehadet haberini verdi. Haberin ardından evin balkonuna Türk bayrağı asıldı. Askeri yetkililer 27 yaşındaki hava uçak bakım Üsteğmen Emre Mercan'ın Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı Emek Mahallesi'nde yaşayan ailesine sağlık ekipleri eşliğinde şehadet haberini verdi. Haberin ardından Mercan'ın evinin balkonuna Türk bayrağı asıldı. Evin önüne taziye çadırı kuruldu. Şehit Mercan'ın geçen yıl evlendiği ve 3 kardeşinin olduğu öğrenildi. Hava pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir'in şehadet haberi Ankara'daki baba evine ulaştı. Kandemir'in Yeni Mahalle ilçesinde bulunan baba evine taziye çadırı kuruldu, Türk bayrakları asıldı. Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Berkay Karaca'nın şehadet haberi Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesindeki ailesine ulaştırıldı. Ailenin yaşadığı binaya Türk bayrağı asıldı. Hava Bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altıok'un acı haberi Samsun'un Tekkeköy ilçesi Selyeri mahallesinde bulunan baba evine ulaştı. Eve Türk bayrağı asılırken mahallede büyük üzüntü yaşandı. Şehit Altıok'un bir çocuğu olduğu, eşinin ikinci çocuklarına doğum hazırlığında bulunduğu öğrenildi. 31 yaşındaki hava uçak bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Onga'nın şehadet haberi Bilecik'teki ailesine ulaştırıldı. Valilik binası ve baba evine Türk bayrakları asıldı. Onga'nın Amasya'nın Merzifon ilçesindeki 5. Anajet Üst Komutanlığı'nda görev yaptığı ve bir kız kardeşi olduğu öğrenildi. 28 yaşındaki hava Astsubay Üst Çavuş Burak İbi'nin şehadet haberi Çorum'daki ailesine ulaştırıldı. Ailenin evinin girişine Türk bayrakları asıldı ve taziye çadırı kuruldu. Şehit İbi'nin iki çocuklu ailenin büyük oğlu olduğu ve Kayseri 12. Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı emrinde görev yaptığı öğrenildi. Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan'ın şehadet haberi Kayseri'deki ailesine ulaştırıldı. Şehit Özcan'ın evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi.
Hava Uçak Bakımı Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan'ın şehadet haberi Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesindeki ailesine ulaştırıldı. Şehit Kaplan'ın Cumara Mahallesi Zübeyde Hanım Bulvarı'ndaki evinin önüne taziye çadırı kuruldu. Şehidin evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi. 37 yaşındaki hava uçak bakımı Astsubay Başçavuş Emrah Kur'an'ın şehadet haberi Muğla'nın Milas ilçesindeki ailesine ulaştırıldı. Şehidin evinin bulunduğu sokağa Türk bayrağı asıldı. Taziye çadırı kuruldu. Şehit Kur'an'ın evli ve 3 çocuk babası olduğu öğrenildi. Hava Uçak Bakımı Astsubay Başçavuş İlker Aykut'un şehadet haberi Tekirdağ'ın Muratlı ilçesindeki ailesine ulaştırıldı. Ailenin yaşadığı evin önündeki sokağa Türk bayrağı asıldı. Baba Ünal oğluyla dün telefonla görüştüğünü ve oğlunun göreve gideceğini kendisine söylediğini ifade etti. 25 yaşındaki Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu'nun şehadet haberi de Konya'daki ailesine ulaştırıldı. Evli olduğu ve Amasya'da görev yaptığı öğrenilen şehit Kuyucu'nun baba ocağının bulunduğu apartmana Türk bayrağı asıldı.